Canlarım ciğerlerim, ben niye Sude'yi kullanayım? Biz zaten siz bilmediğiniz zaman barışıktık Sude'yle. Sadece şundan dolayı küstük. Ben bazılarını koruduğum için, boşuna korumuşum. Koruduğum için barışmamıştık. Ama barıştık yani. Hani boşuna seni kullanıyor şu bu.
D M'lerim böyle dolu.
Evet demeyin. Çünkü biz zaten önceden de barışıktık. Sadece buluşamıyorduk. Ve de ben çok değer verdiğim bir insan vardı ya, insan evladı, başyapıt. O gitti.
Sen nasıl bir pisliksin?
Benim burnum estetik lan yeri.
Bumerang mi çekiyorsun?
Sude, senin çamaşır makinesine attılar herhalde. Evet. Sen çekmişsin. Biraz. Sude bakayım sana. Sude sen uzat elini bir. Sude bu ne ya? Oo.
İbo, Ömer veya sen ikinizden biri burada.
Oo. Oo. Terbiyesiz.
Aa!
Ne yapıyorsunuz ya gençler?
Pikniğe gideceğiz, çok heyecanlıyım.
Çamaşır makinesine çekmiş arkadaşlar. Ciğerim. Ben Sude ile kuzendim. Ben Berfin için Sude'yi sattım. Tamam mı? Kanka yavaş. Ya Korkut yapma yavaş.
Yapsın, bırak bırak.
Mal mısın amına koyayım? Yavaş yavaş yavaş. Ay! Yapma abi yavaş. Allah Allah. Unuttum burayı amına koyayım korkudan.
Mal mısın? Niye korkuyorsun?
Güvenmem kimseye. Neyse anlatıyorum. Berfin, e, Berfin'le tamamen küs değilim. Berfin beni e, şunu bunu yaptı diyemem. Berfin'in bir şey yapacağı varsa ben zaten ona hakkını verirdim. Bir şey yapmadı. Ama ben Sude için, pardon Berfin için Sude'yi satmıştım kuzenim olmasına rağmen. Şimdi bana yazık değil yani, anladınız mı? Benlik bir şey yok. Berfin de amına koyayım o kadar laf yapan insanlarla gitti barıştı. Ben de Sude'yle barışabilirim. Kimse ilgilendirmez. Gulu guluyla. Gulu guluyla barış.